Merhaba, ben Profesör Doktor Kansu Büyükafşar, MersinÜniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Farmakoloji Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Projemizin başlığı ultraviyole ışığıyla oluşturulan fotogevşeme fenomeninde 6-nitrodopaminin olası rolü. Damarlarımız ışığa maruz kaldığı zaman gevşiyor. Bu 1955 yılından beri bilinen bir fenomen. Ancak bu gevşemeye aracılık eden maddenin ne olduğu, doğasının ne olduğu henüz bilinmiyor. Nitrik oksit ve benzeri gazöz medyatörler bu fotogevşeme fenomenine aracılık ettiği bildirilmiştir. Biz de çeşitli çalışmalarda bunu teyit ettik. Ancak nitrik oksit üreten maddenin kaynağı nedir? Ve damar dokusunun yahut hangi doku foto gevşeme fenomeni gösteriyorsa hangi yapısından salgılanıyor, bu bilinmiyor. İşte bu projede biz foto gevşeme fenomenine aracılık eden ve nitrik oksit üzerinden vazodilatasyon yapan maddenin doğasını araştırmayı planlıyoruz. Projemizin amacı ultraviyole ışığıyla oluşturulan foto gevşeme fenomeninde 6-nitrodopaminin olası rolünü araştırmaktır. Ekibimizde bir doçent arkadaşımız var. Doçent Doktor Nalan Tiftik. 4 tane tıpta uzmanlık eğitimi alan asistan doktor arkadaşlarımız var. Onların tez konularını araştırırken bu konuya girdik ve bu konu aslında uzun süredir gizemini koruyan bir konu. Vücudumuzdaki damarlar, buna cilt de dahil olmak üzere ultraviyole ışığına ya da güneş ışığına maruz kaldığı zaman gevşeyebildiği bilinmektedir. Bu gevşemenin altındaki mekanizmanın nitrik oksit olduğu da gösterilmiştir. Biz de bunu daha önce araştırdık, ortaya koyduk. Ancak bu nitrik oksit üreten maddenin doğası bilinmiyor. İşte bir projede biz bu maddenin doğasını, yani nitrik oksit açığa çıkartan, ışık etkisi altında nitrik oksit açığa çıkartan molekülün ne olduğunu ortaya koymayı planlıyoruz. Aslında güzel bir süreç oldu. Yaklaşık 4-5 aydır bir ön çalışma, hazırlık aşaması, buna deneyler dahil olmak üzere zaman zaman yaptığımız proje toplantılarıyla projemizi hem olgunlaştırdık, hem deneyler yaptık, hem de proje metnini kaleme aldık. Dolayısıyla uzun emek, yoğun çaba, gayretler sonucunda ortaya güzel bir proje çıktı. Biz de çok umutluyduk zaten projeyi TÜBİTAK'a başvurduğumuzda. Nitekim biraz heyecanlı bir bekleme süreci oldu. Biraz süreç de uzadı aslında. Normalde Temmuz ortalarında açıklanan sonuçlar işte Ağustos'un başında gibi açıklandı. Ama sonuçta amacımıza ulaştık. Çok güzel bir iş çıkarttığımızı düşünüyorum. Çünkü bu proje bizim anabilim dalımızda çok kapsayıcı bir proje olacak. Nedeni de şu, 3 tane tıpta uzmanlık eğitimi alan arkadaşlara, asistan doktor arkadaşlarımıza tez vereceğiz. Aynı zamanda 4. asistan arkadaşımızın da tez konusunu yine bu proje vesilesiyle oluşturacağız. O açıdan baktığımız zaman hem anabilim dalımıza maddi kaynak sağlama açısından hem de entelektüel katkı açısından önemli bir proje olduğunu düşünüyorum.
Damarlarımız tabii ciltte de var, vücudumuzun her tarafında var. Aslında fotogevşeme fenomeni, fotogevşeme olayı daha önce tavşan aort damarında gösterilmiş. Aort damarı bizim içimizde bulunan bir damar. Ancak yüzeydeki damarlarımız olan ciltteki damarlarımızda da bu fenomen araştırılması lazım. Çünkü ışığa maruz kalan dokumuz, organımız cildimizdir ve cildin içinden geçen kan damarları da var. Nitekim yeni çalışmalar, literatürde yayınlanan yeni çalışmalar cilt damarlarının da ışık etkisiyle vazodilate olduğu, gevşediği, aslında bu gevşemenin kalp damar sağlığı açısından iyi olduğu, çünkü tansiyonu regüle etmek, düşürmek açısından önemli bir olay cilt vazodilatasyonu. Siz de bilirsiniz ki koşu yaptığımız zaman, spor yaptığımız zaman vücudumuzda bir hiperemik dediğimiz kızarma gibi reaksiyonlar görülür. Bunlar aslında cilt vazodilatasyonudur. Cilt vazodilatasyonu toplam kan basıncının düzenlenmesi açısından önemlidir. Biz bu projeyle ultraviyole ışığının cildimizde oluşturduğu vazodilatör etkinin aslında kaynağını araştırırken aynı zamanda bunun sonuçlarına dair, klinik sonuçlarına dair de veriler toplamayı düşünüyoruz. Yani bu açıdan da önemli. Sadece temel araştırma açısından bakmamak lazım olaya. Aynı zamanda bunun klinik sonuçları açısından da önemli açılımlara sebep olacağını tahmin etmekteyiz. Kalp damar sağlığı, hipertansiyon başta olmak üzere bunlara oldukça esaslı katkılar yapacağını düşünüyoruz. Ama bunun dışında cildimizde nitrik oksit denen maddenin açığa çıkmasının getireceği bütün klinik sonuçlarını da kapsayacağını düşünüyoruz. Bunlar şu anda söylemem çok primitif olur. Çünkü önce kanıta dayalı konuşmamız gerekiyor. Önce verilerimiz gelsin. Verilerimiz olumlu olduğu takdirde bu işin sadece hipertansiyonla sınırlı kalmayacağını, insanın doğasının bilinmeyen sırlarının açığa konulması konusunda da önemli katkılar sağlayacağını düşünmekteyiz. Çünkü ışık bize dışarıdan gelen bir faktör. Yani insanın var olduğu süreçten bugüne kadar maruz kaldığı bir olay, ışık, güneş ışığı ve bunun getireceği işte fizyolojik, patolojik, farmakolojik ne varsa bununla ilgili bir takım çıkarımlar elde edeceğimizi düşünüyorum. Ama spot olarak konuşmak gerekirse cilt vazodilatasyonu tansiyon açısından önemli bir avantaj sağlayacaktır. Cilt vazodilatasyonu oluşturabilecek o maddenin kökeninin ne olduğunu, kimyasal identifikasyonunun ne olduğunu ortaya koyarsak bunu biz ileride işte ilaç hedefi haline getirebiliriz. Yeni tedavi algoritmaların belirlenmesine de katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Çünkü önce insan fizyolojisinin bilinmeyen sırlarını ortaya koymamız gerekiyor ki bu sırlar üzerinden bir takım ilaç hedeflemesi yapalım, yeni moleküller sentezleyelim ve bunları deneyle test edelim. Sonradan da biliyorsunuz ilaç araştırma ve geliştirme safhaları uzundur. Elbette bir en az 10-15 yıllık bir süreci almaktadır ama sonuç itibarıyla ümit vadeden ilaç aday molekülleri Gelecekte eczane raflarına gelecek ve insan kullanımına çıkacaktır. Foto gevşeme olayı bizim en son 2003 yılında yaptığımız bir çalışmayla aslında biraz rafa kaldırdık. Nedeni de biz ve diğer dünyadaki bilim insanları bu fenomeni daha fazla ileriye götüremediler. Ama şimdilerde 6-nitrodopamin denen bir endojen madde, yani vücudumuzda bulunan bir maddenin keşfedildiğini gördükten sonra ve onun nitro grubunun ışık etkisi altında cilt ve diğer damarlarda vazodilatasyon yapabileceğini bildiğimiz nitrik oksite dönüşme ihtimali üzerinden 6-nitrodopaminin aslında bu ultraviyole ışığıyla oluşturulan fotogevşeme fenomenine katkı yapacağını hipotezledik ve yeniden yıllar sonra bu konuya girdik. Çalışma ekibimiz işte genç, dinamik, araştırma görevlisi doktor arkadaşlar var. Onlar da test konularda bekliyorlardı. Bir vesile oldu. Hem ön deneyler yaptık hem uzun literatür araştırmaları ve proje toplantılarıyla projemizi olgunlaştırdık ve gerçekten de elimizi sağlamlaştırarak ve aynı zamanda TÜBİTAK'ta görev yapan panelist hocaların işini de kolaylaştırarak, çünkü ön deney yapmak çok önemli. Onların işini de kolaylaştırarak avantajlı bir proje sunduğumuzu biliyorduk ve sonucu da beklediğimiz gibi olumlu oldu. Bundan sonra da çok daha güzel işler yapacağımızı da inanıyorum. Elbette öncelikle çalışma arkadaşlarıma teşekkür ederim. Çok özverili, gerçekten bir oluşturduğumuz sosyal medya grubu üzerinden mesajlaşarak, iletişim halinde olarak, sürekli feedbackler, pozitif feedbackler sağlayarak, gerektiğinde şehirler arası yolculuklar yapıp deney hayvanları getirerek, yani çok güzel işler yaptık. Geç vakitlere kadar çalıştık. Ön deneyler deyip geçmeyin. Ön deneyler aslında çok önemli. Biz buna preliminar research diyoruz. Buralar çok değerli. Çünkü elinizi güçlendiriyor, işinizi kolaylaştırıyor. Bu ön deneyleri yaptıktan sonra anladık ki bu işten biz bir menfaat, fayda sağlayabiliriz ve güzel bir çalışma konusu bulduğumuzu düşündük. Buradan da dediğim gibi en az 3 arkadaşın tıpta uzmanlık tezine katkı sağlayacaktır. Çalışma arkadaşlarıma teşekkür ederim. Onların yoğun çabaları, emekleri, gayretleri sonucunda karşılıklı işbirliği sayesinde biz projemizi bu hale getirdik, avantajlı hale getirdik ve sonuçta da istediğimizi elde ettik. Onun dışında başta Profesör Doktor Erol Yaşar hocamıza, rektörümüze, sayın rektörümüze çok teşekkür etmek isterim. Çünkü üniversitemizi daha ileriye götürebilmek adına yaptığımız toplantılarda proje desteğine olumlu bir şekilde katkı sağlayacağını ve burada pozitif ayrımcılık yapacağını da belirtmişti. Bu açıdan Profesör Doktor Erol Yaşar hocamıza ve üniversite yönetimimize çok teşekkür etmek isterim.